Merhaba millet. Pijamalı kanalıma hoş geldiniz. Bir başka bölümde daha karşınızdayım. Uzun zamandır video gelmiyordu çünkü çok yoğun çeviri işlerim vardı. Aslında hala var, bitmedi ama içimi dökmek istediğim bir konu aklıma geldi. Hemen dökeyim, aradan çıksın, kendimi rahatlatayım dedim. Bu bölüm içimi dökeceğim. Twitter'la ilgili bazı şeyler söyleyeceğim. Ve <laughs> ibret alırsınız diye bazı şeyler anlatacağım, öyle söyleyeyim. Şimdi temel konu ne biliyor musunuz? Şöyle ki Twitter'ı uzun süre hani aktif kullansam da aslında son 3-4 senedir zaten mevcut olan arkadaşlarımla konuşmak için kullanıyordum. Yani sosyalleşmek, sosyal çevremi genişletmek için kullanmıyordum. Ve yeterince, yani yeterince değil mi tabii, herkesin yeterincesi farklı da hani şu ankine göre hiç aktif kullanmıyordum tabii, o da ayrı bir konu. Neyse, son 1,5 aydır değil, son 2-3 aydır aslında çok daha aktif kullanmaya başladım ve yeni yeni insanlar tanımaya başladım. Mesela sevdiğim bir profil var, sevdiğim bir insan işte iyi tweetler atıyor, güzel tweetler atıyor, iyi anlaşıyorum. Onların attığı retweetleri mesela hani bakmazdım, beğenir ya da retweetler geçerdim. Şimdi ama kim atmış o retweet'i diye bakıyor. Yani esas tweet'i kim atmış diye bakıyorum. İşte onlar takipleşiyor oluyorsa hani diyorum acaba ben de anlaşabilir miyim? Açıyorum, bakıyorum, stalkluyorum sayfalarını. Hani tweetlerine bakıyorum. Güzel tweetler mi, eğlenceli tweetler mi falan. Buna göre sonra ben de takip ediyorum onları. Ve böyle birbirini çok iyi tanıyan hani bir Twitter grubuna denk geldim. Ve hepsi birbirinden güzel insanlar. Çok tatlı insanlar gerçekten. Çok hani hepsini kıskandım yani. Şöyle kıskandım. Ben de hani öyle bir grubum olmadığı için kıskandım, anladınız mı? Benim fark ettim ki çok az arkadaşım kalmış. Aslında hiç, hani yalnızlığa alışkın, hatta yalnızlığı seven bir insanım. Çok yakın dostlarım vardı, hala var ama bazen şöyle bir şey oluyor. Bir kere sonuçta uzun süre tanıyınca insanları sıkılmak değil ama hani farklı bir şey de istiyorum. Mesela hani ben bir derdim olduğunda derdimi en yakın arkadaşıma anlatacağım zaman ne diyeceğini zaten biliyorum artık. Herifi çünkü çok iyi tanıyorum yani hani kesin bunu bunu diyecek diyorsun. Hani yine anlatırım. O ayrı, anlatıyorum da tabii ki. Hepsi çok değerli benim için arkadaşlarım ama farklı bakış açılarına, farklı perspektiflere de ihtiyacı var insan her zaman için. Hatta onu tanımayanlara ihtiyacı var ki o yüzden bir numaralı tavsiye bu videodaki: dertlerinizi tanımayan insanlara anlatın. Çünkü sizi tanıyanlar bir kere sizle ilgili geçmiş bilgine göre ön yargılı davranabilirler. Sizinle alakalı mevcut fikirlerine göre de ön yargılı davranabilirler. Sizinle ilgili başka emelleri vardır belki, o yüzden farklı davranırlar. Yani mesela sizi tanımayan birisi sizi sevginizden ayırmaya çalışmaz. Hani durup dururken böyle hani tam belki hoşlanıyordur falan, öyle bir şey vardır ama sonuçta sizi tanıyan birisinin işte fırsatçı arkadaş olma ihtimali mesela daha yüksektir. O yüzden e, tanımayan insanlar genellikle daha faydalı tavsiye verebiliyor çünkü size dışarıdan bakıyorlar. Yani tanıyan birinin size bakışıyla sizi tanımayan birinin bakışı farklı ve mesela belki siz bir değişim geçirdiniz ve şu an eski deneyimlerinizden bağımsız bir şekilde düşünüyorsunuz ama o insanlar yakın arkadaşlarınız da olsa sizin eskiden beri sizi tanıdıkları için hep hani eski halinizle değerlendirecekler ve bu ön yargılar yüzünden sizin o anki davranışınız belki doğru analiz edemeyecekler ve dolayısıyla size doğru bir tavsiye veremeyecekler. Ha, verebilirler tabii ki, en yakın arkadaşımıza danışalım, ben de danışıyorum, ben de dertleşiyorum, fikrini anlatıyorum ama e, tanımadığımız insanlara da dertlerimizi anlatıp, istediğimiz sınırlar çerçevesinde tabii ki anlatıp fikir almak güzel bir şeydir. Farklı farklı insanlar. Çünkü dediğim gibi farklı bakış açıları önemlidir. Viski, yatar mısın yerine? Aferin. E, işte böyle. Yani o yüzden farklı insanlara ihtiyaç duyduğum ortaya çıktı. Öte yandan şu da var. Bütün arkadaşlarım, yani yaşıtım olan, yani arkadaşlarım yaşıtım da daha doğrusu genellikle böyle, nasıl diyeyim, ben kendimden büyük insanlarla arkadaşlık ettim ki zaten onlar artık iyice geçti gitti. Kendimden küçük arkadaşlık etmeyi zaten seviyorum çünkü bir yandan çocuksu bir ruhum var. Bir yandan hani yaşlı bir böyle bir, zaten işte dengesizliklerim vardır öyle yani, çift 3-5 kişilik falan var şimdi muhtemelen <laughs> yani öyle bir sıkıntı var. O da zaten bir şey oluyor hani, hepsine uyacak ayrı ayrı insanlar bulmak gerekiyor. Her neyse, e, arkadaşlarım hani işte okullar bitti. Çoğu zaten beyaz yakalı oldu. O yüzden çok yoğun işlerde çalışıyorlar ve zamanları olmuyor görüşecek. İnternetten görüşecek bile. Evlenenler var, başka şehre taşınanlar var, başka ülkeye taşınanlar var. Dolayısıyla kopmuş oldum herkesten hemen hemen. Yani çok yakın olduğum birkaç kişi kaldı. Onun dışında hani böyle buluştuğum, görüştüğüm insanlar kalmadı. Hani "Ege, hiç dışarı çıkmıyorsun" falan denir bana çok. Bir kere bu hayvan çok beni zorluyor yani, dışarı çıkma şansım pek kalmıyor. Kalsa bile hani kimle çıkacağım? Pek arkadaşım da kalmadı dışarı çıkıp keyif alacağım işte. Hep dedim yurt dışına gittiler. Yoğun işlere girdiler. Soğuduk, koptuk, yani böyle şeyler oluyor.
Ama işte bunların yerine yenisini koymak lazım. Onu biraz da hani yapamadım. Yapmam gerektiğini daha doğrusu fark edemedim. Şimdi fark ediyorum işte ve tabii şöyle düşün. Mesela bir okula atıyorum lise 3'te, 4 senelik lise 3'te gel, okula transfer oldunuz başka bir okulda. Çok harika insanlar, bir arkadaş grupları var. Aralarına girmek istiyorsunuz ama hani yabancısınız, dışarıdan geldiniz yani onlar sizi niye arasına alsın ki? İhtiyaçları yok. Hani sizin arkadaşa ihtiyacınız var ama onların arkadaşa ihtiyacı yok. Bu yüzden aralarına girmek kolay değil ve itici durabilirsiniz. Canlarını sıkabilirsiniz. Karşı cinsten onlar için sapık gibi durabilirsiniz. Yani çok çeşitli sıkıntılar çıkabilir. Böyle durumlar olabiliyor işte. Twitter'da bile olsa aynı şey olabiliyor ve ben şu anda bazı insanları rahatsız etmekten korkuyorum, çekiniyorum, konuşamıyorum. Üzülüyorum da ve çok kıskanıyorum hakikaten. Yani mesela beraber buluşuyor ya da beraber buluşmasalar bile işte atıyorum biri mesela gidiyor işte şuradayız şimdi işte, ah işte şuraya gidiyoruz, şunu yiyeceğiz, bunu yapacağız falan diye böyle. Hani ya diyorum ben de istiyorum çünkü çok eğlenceli bir insan ve onunla çok güzel zaman geçireceğimi biliyorum. Hani niye benim de böyle yok diye anladınız mı? Kıskanıyorum böyle hani benim niye psikopatım yok diyorum. Öyle bir sıkıntı oluyor. Bunu niye anlatıyorum? Şu yüzden anlatıyorum. Arkadaşlarınızın yerine yenisini koyun. Yani kimseyi yalnız kalmamak için kimsenin nazını çekmeyin. O ayrı bir şey. Ben çok kişi sildim hayatımdan. Yine olsa yine silerim yani. 2 dakika düşünmeden insanları silebilirim hayatımdan. Bu önemli bir şey. Bu güçlü bir şeydir ama aynı zamanda merhamet de güçlüdür. O da ayrı bir şey tabii ki. Yani birini affedebilecek güç de herkeste yoktur. O da ayrı bir nokta. Benim mesela affetmeyen arkadaşım oldu. Hayatımdan çıktı. Ama bana aynısını yapan birini ben mesela affettim. Ve şu an kardeşim gibi, canım ciğerim yani. En sevdiğim insanlardan biri şu hayattaki. O yüzden affetme konusunda elinizi korkak alıştırmayın kesinlikle. Ve tabii ne yaptıklarına göre değişir ve hani kaç defa yaptıklarına göre değişir ama insanlar hata yapabilir. O yüzden bunu unutmayın. Siz de hata yapacaksınız ve bir gün sizi de affetmeyecekler. Bunu unutmadan insanları affetme konusunda kararlarınızı verin. Başka bir nokta, sevgili bulunca arkadaşınızdan soğuyabilirsiniz. Ya da soğumaktan ziyade hani ihtiyaç duymazsınız, görüşmezsiniz, sevginiz sizi doyuruyordur yeterince. Bütün vaktinizi sevginize ayırırsınız, bütün ilginizi ona gösterirsiniz. Anlaşılabilir bir şey ama sonra pişman olursunuz. Yani o arkadaşlarınızı kaybederseniz ve sevginizi kaybetmeseniz bile ilişki uzadıkça hani sıkılmazsınız ama eskisi kadar çok aşırı ilgi gösteremezsiniz. Yani genellikle o ilgi miktarı, beklenen ilgi de biraz azalır, gösterilen ilgi de biraz azalır.
Bununla beraber dediğim gibi farklı bir fikir. Hani öyle bir hale gelir ki sevgilinizle kavga ettiğinizde bunu anlatacak, dertleşecek ve fikir alacak kimseniz kalmamış olur. Dolayısıyla sevgili bulunca da her şeyi ona odaklayıp arkadaşlarınızı uzaklaştırırsanız kendinizden, ihmal ederseniz bu da size zarar verecektir. Gel Viskicim, tamam. Aşağıya attı, kameraya çıkmak istemiyor, utandı galiba. Neyse, o da önemli yani. O hatayı pek yaptığımı, yani yapmışlığım var. Depresyon videomda falan daha çok bahsedeceğim ondan. İşte depresyonun ilk yılında yapmıştım öyle bir hata. O günden beri pek yapmıyorum. Viski yatar mısın? Daha yeni geldi çocuk. 45 dakika gezdi sahili zaten. Evet. Dediğim gibi işte arkadaşlarınızı ihmal etmeyin. Eğer hayatınızdan çıkarırsanız da, ki çıkarmaktan korkmayın kimseyi ama affetmekten de korkmayın demiştim. Onun dengesini iyi kurmak lazım. Çıkarırsanız da yerine yenilerini bulmaya çalışın yani. Mutlaka arkadaşınız olsun. Özellikle yaşlandıkça daha zorlaşacak işler. Çünkü işte dediğim gibi herkes iş hayatına atıldı. Hani işten arkadaşın olması bir kere, hani belki iş yerindeki arkadaşını sevmeyeceksin ya da hani iş arkadaşı, tamam mı? Gerçek arkadaş ayrı bir şey. Herkesin işi gücü olunca yani herkes yavaşça kopuyor, birbirine uzaklaşıyor. O kadar hani zaman olmuyor, enerji olmuyor beraber zaman geçirmek için belki. Sonra ne olacak? Hani işte viski görebilirsiniz şurada. <laughs> Sinirlendi şu anda. Benim yatağımı mahvetmekle uğraşıyor. Ona ilgi göstermeyip sizle konuştum diye kıskandı. Her neyse, işte sonra siz hani onlar kopsa yenisini bulacak olsanız işiniz gücünüz var yine aynı sebepten dolayı. Onları kaybetme sebebinizden dolayı yine bulamayacaksınız. Sosyal medya burada işte işe yarayabilen bir şey. En azından hani sosyal ağlarda arkadaşlık kurup arkadaşlık edip daha sonra vakit buldukça görüşebildiğiniz ama akşamları eve gelince işte işten arkadaşlarınızla internette konuşabildiğiniz bir ortam olabilir. Ki benim için öyle, ben o yüzden çok seviyorum. Ama bunu çok geç fark ettiğim için, böyle bir şeye ihtiyaç duyacağımı da bilemediğim için yani kendi başımın çaresine bakabilirim, her zaman bakabilirim. O acı dolu yıllar beni o konuda hani güçlendirdi. Artık öyle bir sıkıntı yok ama istiyorum yani sonuçta arkadaşlık etmek istiyorum, eğlenmek istiyorum. Farklı insanları tanımak istiyorum, farklı fikirler almak, farklı fikirler duymak istiyorum. Ve işte ne oluyor böylece? Hazır oluşmuş çok güzel insanlar ortamına girmeye çalışan garip yabancı olmuş oluyorum. Tuhaf karşılanabilir ve hani ben bir de her şeyini anlatan bir insanım genelde, kolay yani her şeyi anlatan değil mi? Yeni tanıştım falan demem. İnsanlarla konuşurum. O anda ne konuşuluyorsa hani dertleşirim. Kendi derdimi anlatırım, hiç çekinmem.
Bilmiyorum, belki hani kendine barışıkla, mesela ben işte depresyondayım desem, anlatsam bunu bana zarar vermek için kullanamaz kimse. Çünkü zaten evet depresyondayım ve bunda hani öyle utanacak bir şey değil bu <laughs> gibi düşündüğüm için anlatırım yani. Ama herkes öyle değil tabii ki. Bazı insan tabii sebep utanç olmak zorunda değil yani, sadece istemeyebilir. Anlatmıyorlar ve ben tabii kendim her şeyi anlattığım için rahat rahat aynı soruları sorabiliyorum. Bu da bir yanlış bir durum aslında. Yani herkes benim gibi hissetmiyor bu tarz konularda. Herkes benim gibi düşünmüyor. Dolayısıyla böyle bir şey hani kendi anlatacağım şeyleri onlara sorarak onları rahatsız edebilirim aslında. Ona da dikkat etmek lazım. Yani karşı tarafın sınırlarını anlamak ve daha bir alttan almak, yavaş yavaş ilerlemek lazım bazı şeylerde. Ben bunu mesela farkına varamıyorum. Yani kendim çok rahat olduğum için ve çok çabuk kaynaşmayı sevdiğim için insanlarla herkesten bunu bekliyorum ve bu yüzden mesela rahatsız edebilirim insanları ve birini rahatsız etmek de beni çok üzen, hani hayatta en sevdiğim şeylerden biri insanı rahatsız etmek. O yüzden çok korkarım insanı rahatsız etmekten ve buna özen göstermeye çalışırım. Bu yüzden de işte hani bugünlerde Twitter'da bazı insanları belki fazla üstüne gidip rahatsız ediyor olabilirim gibi düşünüyorum. Umarım öyle değildir. Viski sus çocuğum. Çok ayıp. Umarım öyle değildir ama hani öyleyse de ne yapalım, yapacak bir şey yok. Siz görmüyorsunuz ama ben şu an onun kafasını okşuyorum. Tabii sadece Twitter için geçerli değil bu yani. Her türlü ortamda kendinize arkadaş bulmalısınız. Arkadaşsız hayat geçer ama çok kaliteli bir hayat olacağını söyleyemeyiz. İnsan sosyal bir varlık. Buna ihtiyacı var sonuçta belli bir ölçüde de olsa. Özellikle işte yaşı büyük izleyiciler için ya da büyüyen izleyiciler için üniversitede bulduğunuz bulduğunuz. Ondan sonrası sosyal hayatta eğer böyle çok sürekli farklı insanlarla görüştüğünüz bir işiniz yoksa, öyle bir işte çalışmıyorsanız, daha böyle masa başı olduğunuz bir iş falan varsa ya da benim gibi home office çalışıyorsanız o zaman işte arkadaş bulmak pek kolay olmuyor. Evet, Viski'nin canı sıkıldı, bağırıp çağırıyor. O zaman videoyu ben burada bitireyim arkadaşlar. Evet, ne yaptık? Twitter'la ilgili itiraf dediğimiz şey şuydu. İnsanları rahatsız ettiğimi düşünüyorum. Güzel bir ortamda çok güzel insanlar var. Ve onları rahatsız etmekten çok korkuyorum. Umarım etmiyorumdur. Umarım bir gün beni de aralarına alırlar ve özlemiş olduğum arkadaş ortamına kavuşmuş olurum.
Siz de ne yapın? İnsanları hayatınızdan çıkarmaktan korkmayın. Ama affetmekten de korkmayın. Ve mutlaka kendinize yenilerini bulun, yeni insanlar bulun. Çünkü insan hayatında önemlidir. Bir de ne demiştik? Bence tabii ki bunlar. İnsanlara, sizi tanımayan insanlara dertlerinizi anlatın ki sizin geçmişinizden bağımsız ve sizinle ilgili görüşlerinden bağımsız bir şekilde dışarıdan bakan birinin yorumunu alın. Belki o size çok şey katacak. Bana şimdiye kadar çok şey kattı böyle anlattığım insanlar farkında bile olmadan. Çok sorunumu bu sayede çözmüşlüğüm var yani. Dışarıdan bakabilen insanlar sayesinde. Yani kesinlikle etkili bir yöntemdir. Herkese tavsiye ederim. Burada bitireyim videoyu. Bir daha ne zaman video çekerim bilmiyorum. Yine çok yakında olmaz herhalde ama önümüzdeki hafta bir tane daha çekerim herhalde. Çünkü önümüzdeki hafta tatil olacak gibi gözüküyor. Daha rahat olunca daha rahat çekerim ama ne videosu çekeceğimi bilmiyorum henüz. Ona da bakacağız. Böyle biraz efkarlıyım bugünlerde. Bu konuda yani insanları rahatsız ettiğimden korkuyorum. Onların arasına giremediğim için onları kıskanıyorum. Üzülüyorum. Ama çok güzel insanlar ve yani Twitter'da takip ettiğim herkes çok güzel insanlar. Eğer Twitter'da sizi takip ediyorsam güzel bir insansınız ve sizi seviyorum demektir. Böyle işte arkadaşlar. Arkadaş önemlidir. İş hayatına atamadan önce <laughs> arkadaş bulun ve onlara sahip çıkın mutlaka. Haydi kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.